Spiritüel yolculuk nedir? Spiritüalizm nedir? Kişi bu yolculuğa nasıl başlar, nasıl karar verir? Bununla ilgili bir içerik hazırlamak istedim. Hayatın Şifreleri kanalındasınız. Sevil benim ismim. Spiritüel yolculuk kişinin hayatına anlam aramasıyla başlayan bir serüvendir aslında ve hiçbir zamanda bitmez bu yolculuk. Yani artık bu işin içine girdik ve bir yerde bitecek dediğiniz hal arıyorsanız o spiritüel konularla alakalı değildir. Öyle bir yolculuktur ki bu. Keşfettikçe, merak ettikçe, anlam bulmaya başladıkça ve anlamlandırdıkça bir şeyleri süreciniz devam eder. Çünkü daha derine, daha derine, daha derine inmek istersiniz. Peki bu anlam arayışı nereden başlıyor? Öncelikle hayatınızda size hizmet etmeyen bir yaşam tarzınız olduğunu düşünüyorsanız ya da ben bu dünyaya niye geldim diye bir his varsa içinizde, bir anlam arayışına girmişseniz, yani dünya ile bağınızı, evrenle, kainatla olan bağınızı çözmek gibi bir ideolojiniz olmuş ise spiritüel konularla yolunuz kesişir. Spiritüel yolculuk zaten kişinin içine dair yapmış olduğu bir yolculuktur. Hayatına anlam arayışında olan pek çok insan vardır. Bunu dile getirebilme cesareti ve o yolda yürüyebilme cesareti olanlar zaten spiritüel konularla ilgilenmeye başlar. Belki iriti gelecektir size, bilmiyorum ama bu cümleyi de kurmak istiyorum. Ee, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in hayatına baktığınızda da kendisinin bir mağaraya gidişi, orada sürekli meditatif halde oluşu, ibadet yapmaya çalışıyor. Yani ben burada niye varım? Kendi içinde bir şeyleri anlam, mana bulma çalışması neticesinde e, Cebrail e, melekle karşılaşıp konuşuyor ve ondan sonra bambaşka bir din yaratılıyor. Daha önceki dinler tasdik ediliyor, daha önceki kitaplar ve peygamberler ve onların üzerine ek konularak da e, yani İslamiyet doğuyor. Buradaki bu süreci peygamberimizin hayatına baktığınız siz de görebilirsiniz. Aslında spiritüel bir yolculuktur bu. İslamiyet'in çıkışı da. Bunu söylemek istiyorum nedense. E, çünkü merak ettikçe, konulara yöneldikçe din ile spiritüel konuların farklı olmadığını görmeye başladım. En azından benim yolculuğum bu şekilde ilerledi. Dinle ilgili anlam arayışı, hayatınla ilgili anlam arayışı, bütün bunların hepsinin kaynağının aynı olduğu konusuna ulaştırdı beni. Ve bu nedenle de biraz da bunları anlatıp aktarmak istiyorum. Spiritüel konularda kişinin ilerlemesi için dediğim gibi öncelikle hayatında bir anlam arayışında olması gerekiyor.
Yaşamış olduğu düzende maddi anlamda çok varlıklı da olabilir, hiçbir varlığı olmayabilir. Yani bu aslında maddiyattan bağımsız bir konudur. Anlam arayışında olması. Çünkü her şeyim var, her şeyim var ama yine de içimde bir şey var, yetmiyor bana da diyebilir bir kişi ve bu nedenle de spiritüel yolculuğa çıkabilir ve bu şekilde çıkmış birçok Budist de vardır. Ee, ama hiçbir şey olmayıp tamamen yani açlık seviyesinde hayatını sürdürmek noktasındayken dahi bir şeylere mana bulmaya çalışıyor. Yani ben bu dünyaya niye geldim? Bir amacım olması, hayatımın varlığının bir sebebinin olması gerekir dediği halde de e, spiritüel konulara yönelebiliyor. Peki spiritüel konulardan kastım nedir benim? Biraz böyle ezoterik ilimlere merak aslında bu konuyu da içine alan bir durumdur. Ama spiritüel e, yolculuk kişinin kendi içindeki yapmış olduğu bir yolculuktur. Farkındalık çalışmalarıdır. Fark etme üzerinedir. Spiritüel konularda yani e, ezoterik konularla daha doğrusu ilginizin olup olmamasından ayrı tutulur. İç içedir bunlar ama bunu ayrı tutmak gerekiyor. Çünkü içsel yolculuğunuzda ilerlerken anlamlandırma araçlarıdır ezoterik ilimler. Oysa sizin ilk yapmanız gereken sessizliğe sahip olmanız. Yani birazcık içinizde neler oluyor, neler dönüyor. Kendi yolculuğunuza başladığınız zaman e, bedeninizdeki hastalık olabilir veya sağlıklı bir hal içinde olabilirsiniz ama bir yerinizde bir sızı vardır. Bunun kaynağı ne? Buna bakmak gerekiyor. Tamamen kendi içinize döndünüz. Gün içerisinde beş dakika on dakika gibi sürelerle yalnız kalarak, kendi başınıza kalarak kendi kendinize, zihninizden geçen cümleleri dinlemeye başladığınız hal, yolculuğunuzun başlamış olduğu haldir. Anlamlandırma çalışmalarına dediğim gibi ezoterik ilimlerden fayda sağlarsınız. Ama konunun en başı inanç sisteminizle alakalı. Kendi hayatınızda bir anlam arayışı, evrenle olan bağınızı çözme arayışınıza baktığınızda hep inanç sistemi vardır. Bu inanç sistemi dinle ilgili olabilir, motivasyon kaynağınızla ilgili olabilir. Yani hepsini eşleştirmek gerekmiyor. Bunları ayrı ayrı da bakabilirsiniz. Ama olayın içine girdiğiniz zaman hepsinin bir bütün olduğunu fark edeceksinizdir. İlk kez eğer spiritüel konularla ilgili böyle bir video karşınıza çıktıysa ve ilk kez dinliyorsanız ne dediğimi tam anlamayabilirsiniz ama yolculuğunuz ilerledikçe bu videoyu lütfen tekrar dönüp bakın. Demek istediğim kelimelerin o anlamlarını daha iyi anlayacaksınız o zaman. Yolculuğunuz ilerledikçe Bu ne zaman bitecek dediğiniz bir şey yaşayamayacaksınız, bu bitmeyecek. O yolculukta ilerlemek, yani kendi özünüze ulaşmak, kendi içinizdeki çocukla tekrar tekrar tanışmak, kendi içinizdeki kadınla, kendi içinizdeki adamla, eril ve dişil yanlarınıza tekrar tekrar tanışmak, kafanızı tekrar tekrar taşa vurmak yaşayacak olduğunuz süreçlerden bazılarıdır. Spiritüel konularda ilerlerken kendinizde eğer çalışma yapacaksanız mutlaka e, bu tür konulara eğilmek için öncelikle bir e, koçla beraber ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Bu illa adına spiritüel koç olması gerekmiyor. Bir psikologla ilerlemeyi, ilerlemeyi tavsiye ederim ben. Eğer ruhsal dünyanızda çalkantı, çöküş, depresyon gibi haller varsa veya farklı e, sinirsel nörobilimle alakalı rahatsızlıklar varsa bunların tespitinin ilk yapılacağı yer psikologlardır. Eğer tıbbi bir şeyse tabii ki psikiyatriste yönlendirilirsiniz. Buralarda ilk önce kendinize baktıktan sonra içinizdeki o anlam arayışı sizi spiritüel konulara mutlaka zaten evriltecektir. Dini olarak e, din değiştirme gibi kastetmiyorum ben bunu. Hangi dine mensup olduğunuz veya dini tanımaya da olabilirsiniz. Umursamıyor da olabilirsiniz. Buralardaki o içinizdeki o boşluklar zaten dolması gereken yerler olduğu için orayı neyle dolduracağınız e, biraz böyle akıl süzgecinden geçirerek de başlamanız gereken mevzulardır. Çünkü spiritüalizmle ilgili e, farklı düşüncelerde kendi ekonomisini kalkındırmak için farklı şekilde yaklaşanlarla da karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle her tür bilgiyi doğru kabul etmemenizi tavsiye ediyorum. Mantık süzgecinden geçirmenizi tavsiye ediyorum. Bunun dışında süreciniz ilerledikçe içsel yolculuğunuzda kendi içinizdeki benliğinizle tekrar tekrar tanıştıkça onunla nasıl konuşmanız gerektiğini, kendinize nasıl sarılmanız gerektiğini, kendinizi nasıl sevmeniz gerektiğini, evrenle, kainatla olan bağınızı nasıl kuvvetlendireceğinizi, bunların hepsi adım adım ilerlenmesi gereken süreçlerdir. İşte burada ezoterik ilimler biraz devreye giriyor. Spiritüel konularda ilerlerken hangi araçları kullanacağınız sizin tamamen kendi e, yapınıza uygun, yani idrak seviyenize uygun şekilde olmalıdır. Mesela e, dua etmeyi seven bir yapıya sahipseniz meditasyon size e, ters gelebilir. O zaman dua yoluyla ilerleyin, zikir yoluyla ilerleyin. Ya da bu tür konular size ters gelen bir yapıya sahip olabilirsiniz. Meditasyon çalışmalarınıza daha derin, zen meditasyonu gibi daha farklı konularda ilerleyebilirsiniz. Astral seyahati merak edip yapmak istiyorsanız ilerleyebilirsiniz. Ama spiritüel konularda çalıştığınız için mutlaka astral seyahat yapmanız gerekiyor gibi bir algıya kapılmayın.
Bunlar tamamen sizin kendi bedeninize yapacak olduğunuz çalışmalar ve kendinizin anlam seviyesine göre, olaya verdiğiniz manaya göre şekillenecektir. İşin özü kendi içinizdeki çocukla tanışmak ve oradaki yaraları kapatıp evrenle olan bağınızı kuvvetlendirmek üzerinedir. Bu nedenle hangi metottan yararlanıp yararlanmayacağınıza siz kendiniz karar verin. Tavsiyem tabii ki de hepsinden ufak ufak bilgiler alın ama özünüzle birleşeceğini düşündüğünüz konuda ilerleyin. Mesela yoga pratikleri çok tavsiye edilir ama eğer siz bu konulara e, hazır olmadığınızı düşünüyorsanız yoga yerine günlük yürüyüşler yapabilirsiniz. Pratiklerinizi, yani beden sağlığınızla ilgili pratiklerinizi pilatesle geliştirebilirsiniz. Jimnastik yapabilirsiniz, yüzebilirsiniz. E, yürüyüş zaten hayatınızın her alanında olması gerekiyor. Bunun dışında ezan okunuyor konunun üstüne. E, bilmiyorum video yansıyor mu ama e, duamızı da edelim de. E, yani güzel bir şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Bu nedenle e, ezanın da yansıması benim hoşuma gitti açıkçası. Şunu da söylemek istiyorum. Spiritüel konularda ilerlerken ezoterik bilgilere baktığımızda ne vardır mesela? Çakra dengeleme, çakra sistemleri, Reiki, biyoenerji veya astroloji, numeroloji gibi alanlar. Yani bunların hepsinden kendinizde bu dünyada var olma sebebinizi keşfetmek için, ruhunuzun neyi deneyimlemeye geldiğini keşfetmek için mutlaka bir şeyler bulacaksınızdır. Onun dışında e, ezoterik ilimlerde daha da derinleşmek ve bunları kendi hayatınıza almak isterseniz tercih ettiğiniz dil ile e, ilerlemenizi tavsiye ederim. Hangisi size yakın geliyorsa oradan ilerlemenizi tavsiye ederim. Ben biraz ezan dinlemek istiyorum. E, video zaten yeterince uzun oldu. Merak ettiğiniz konular varsa spiritüalizmle ilgili yine yorumlara bırakabilirsiniz. Bu tür konuların, videoların devamı için kanala abone olmayı da unutmayın. Sevgilerimle.